Soru şöyle, e, chatten gelen bir soru. Diyor ki ben eşim ve ben mühendisiz. E, İnşaat ve makine mühendisliği yönelim ya da proje olarak tavsiyeleriniz var mıdır? Değerli arkadaşlar, mühendislerle alakalı genelde baktığımızda şunları gözlemliyoruz. E, Hollanda'da monteurschap dediğim, yani e, elektrik ustası veya işte e, zonnepanel, güneş paneli gibi eğitimler genelde usta yetiştirmeyle alakalı e, eğilimler görüyoruz Hollanda genelinde. Yani bu da ne mantığı var? E, gelsin iki ay e, bunu yapsın. Yani bir eğitimden geçiyor, iki ay sonra maaşlı olarak başlıyorsunuz. Aslında baktığımda e, Hollanda'daki garanti iş modellerinden bir tanesi teknisyen olarak e, yetişme olarak görebilirsiniz. Ben projelerden bir tanesini aramıştım. Şöyle bir cümle kullanmıştı koordinatör. Ya dedi ama yüksek tahsilli bana çok gönderme. Dedim nedeni, ya dedi bunlar dedi elini çamura sokmak istemiyor. Ee, bir de dedi bunların ambition yani ambisi şeyi e, niyetleri çok daha yüksek oluyor. Yani bizim burada daha uzun kalıcı. Bana dedi iç motiveli adam gönder dedi. Yani gerçekten ben şunu çok seviyorum yapacağım diye oralara girmesi için. E, Leander'ın mesela bu bölgeler, ben Gelderland'da oturuyorum, burada var. E, ama onun Groningen'de de var onun projesi. Zonnepanel'le alakalı daha yeni birisi yayın yaptı. Biz de We'RHEre'de reklamını yaptık. E, ülkesel bir proje. Mesela orada e, tanışma öğretiyorlar neler yapacağınızı. Şimdi bu dediğim gibi e, ustalıkla alakalı bir arzunuz varsa bu yönlendirme var ama e, mühendislerle alakalı e, projelere baktığımda çok fazla yok. E, bir ara Rijkswaterstaat yaptı. Yani bir ara dediğim üç kur mu iki kuru yaptılar. Bıraktılar. Yani son iki senedir ne ses ne seda hiçbir şey yok yani. E, Waterschap'la biz görüşüyoruz. Su Bakanlığı yani Su İşleri Bakanlığı'yla. Yani çok güzel düşünce falan ama hep tıkanıyor ya. Bir yerden sonra ilerlemede bir sıkıntı yaşıyoruz bu insanlarla. Bunu şundan söylüyorum. Leerwerktraject dediğimiz e, iş içinde eğitim olan projeler çok gözlemiyorum. Çok yok. Ee, bir iki tane ama tavsiye vereceğim. Güzel bir iki projeden bahsedeceğim biraz sonra. Baktığımızda bununla da alakalı bir e, handikap e, yaşıyoruz. Yani e, bu böyle halihazırda ülkesel ele alınmış çok fazla proje yok. Var mı? Birkaç tane var. Onlardan bahsedeceğim. Bu enerji transitsi neydi? E, e, bir kurum var. Onlar mesela şu an e, iki senelik çok güzel bir proje yapıyor. Bir ön elemesi var. Oraya girdiğinizde e, oradan mesela e, sizi şey yapabiliyor. Hani e, iki sene boyunca farklı firmalarda çalıştırıyor. Ondan sonra mühendis olarak devam edebiliyorsunuz. O proje mesela çok hoşuma gitmişti. Hani baktığımda içeriği güzel yapılmış bir proje. Onun dışında U A F'de, e, U A F kurumu bu yönde sizin için çok önemli olacak. U A F'de E, şeyde yazdım e, chatte. Bu A F'de bazı e, ilanlar çıkıyor. İşte Waterschap'ın olsun, e, Su İşleri Bakanlığı'nın vardı veya işte e, en son gene bir tane kurumdan bir ilan görmüştüm. E, bakayım Waterschap vardı. E, bir bakanlıkla alakalı vardı. Mesela orada da mühendis alacaklardı. Yani e, bunlar neden güzel diyorum? Değerli arkadaşlar, koçluk içinde bir proje olunca şirketler de size göre kendilerini hazırlamış oluyor. Diyebileceksiniz, diyebilirsiniz ki benim çok tecrübem yok piyasa. Çok önemli değil bazen. Ee, yani az piyasa <laughs> tecrübesi e, daha çok motive, daha önemsedikleri bir nokta. Çok piyasa tecrübesinde genelde overqualified dediğimiz yani şey olabiliyor. Hani e, çok fazla tecrübesi var bir noktada engel olabiliyor bazen. Onun için e, daha çok iç motive üzerine girilmesi gereken projeler bunlar. Değerli arkadaşlar, biz We'RHERE olarak ne yapıyoruz? Yani şu an teknikle alakalı iki tane şeyimiz var. Bir, değerli arkadaşlar, B ikiye geldikten sonra veya İngilizceniz de B iki ise veya B bir, B iki kurumdaysanız, yani o aradaysanız profil et werhere nokta n l'ye e, ben şeyden e, chatte de yazayım bu mail adresini. Mail atıp iş aramaya bizden beraber başlayabilirsiniz. Yani biz sizi e, iş yerlerine teklif verebiliriz. E, burada faydası ne oluyor? İş yerini size göre hazırlıyoruz. Sonra da görüşmelere gidiyorsunuz. O görüşmeden önce sizi hazırlıyoruz. İş yerini ikna ediyoruz ve böyle işe girmenizi sağlıyoruz. Şu an bu noktada giren insanlar oldu. Devam edenler, aramakta devam edenler de var. Demek istediğim böyle bir sistemimiz şu an mevcut. Bunu sadece teknisyen, teknik e, mühendisler için değil, herkes bu noktada bizi değerlendirebilir. Öğretmenlik projesi hariç. Öğretmenlere bu sistemi kullanmayacağımızı söyledik ama öğretmendir, başka bir yerde çalışmak istiyordur. Bunda yardımcı oluruz. Profil et werhere nokta n l'ye mail atar, profilini vermeyle alakalı görüşürse sonra bu şeklinde sizin adınıza kurumlara sizle beraber başvuruda bulunuyoruz. İkincisi değerli arkadaşlar, teknikle alakalı şöyle bir karar verdik. Biz şirket gezileri yapacağız. Yani şu ana kadar Waterschap'a gittik, işte Su İşleri Bakanlığı'na. Şu ana kadar Beton Balon diye inşaat firmasına gittik. Ee, İlyas Bey daha haberi yok ama benim ayarladığım şu an e, iki tane daha var. Bir kimya mühendisleriyle alakalı Sanquin var. E, Kan Araştırma Merkezi. E, Amsterdam'da ve Hollanda'nın en büyük, gerçekten büyük bir kurum. Bir de Hollanda'nın en eski e, kağıt fabrikasına gideceğiz. E, onlar hem mühendis de istiyormuş. Yani e, bir manada bu görüşmelerde hem sizi piyasaya gösteriyoruz, hem bu e, kişilerle direkt muhatap olmanızı sağlıyoruz ve sonra onun oraya işe girmek istiyorsanız bu noktada da yardımcı oluruz. Ama son olarak onu söyleyeyim. Hayat B ikide başlar, iş hayatı arkadaşlar. Özellikle mühendislerle alakalı B iki daha değilseniz çok acele etmeyin. B ikiye gelin. Ondan sonra bununla alakalı yönlendirmemiz olacaktır.